Türkiye'nin en yüksek köprüsü olan Botan Çayı Beğendik Köprüsü ve Bitlis Küçüksu Hizan Pervari Siirt yolunun ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen tüm çalışanlara bir kez daha teşekkür ediyorum.
Beğendik Köprüsü ve Küçüksu Hizan Pervari yollarımızın ülkemize, bölgemize, şehirlerimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen kurumlarımızı, yüklenici firmayı, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum.
Ey oğul! Sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın vasiyetine uyduk Şeyh Edebali'nin. Türkiye'nin orta açıklıklı en yüksek köprüsünü bu toprakların insanları yapsın dedik. elli yıllık hayallerin gerçeğe dönüşmesine, gençlerin umutlarına, büyüklerimizin dualarına doğru yola çıktık, dünyaya açılan yollar yaptık. Uzunluğu yetmiş bir bin altmış yedi kilometre olan yolda neler yaptık? Toprak tasfiye, sanat yapıları, üst yapı, köprü ve trafik güvenlik işleriyle dağları aşan bir yol yaptık. Üstelik bir de yüz altmış beş metre yüksekliğiyle Türkiye'nin bulutlara uzanan Beğendik Köprüsü sayesinde yolu sekiz kilometre kısalttık. Bir imparatorluğun başlangıcı olan milletin ayağa kalktığı Anadolu'muzu dünyaya açtık. Engin dağların, sıralanan tepelerin arasından geleceğimize bir yol çizdik. bir milyar beş yüz yirmi milyon liralık yatırımla hayata geçen projede bin yirmi beş kişi çalıştı, yollar halkımıza istihdam oldu, ekmek oldu, umut oldu. Proje, mühendisinden inşaatta çalışan teknik ekibine kadar gönlünü ülkesine veren vatanseverlerin eseri ve emeği. elli yıllık hayali yollara dönüştürdüğümüz dengeli konsol sistemde Türkiye'nin en uzun orta açıklıklı yüksek köprüsü olan Beğendik Köprüsü ve Hizan Pervari yolu milletimize ve geleceğimize hayırlı olsun.
İnşallah kazalardan, belalardan Rabbim bölgeyi muhafaza etsin diyorum. Şu anda kordela sizde, makaslar sizde. Hep birlikte kordelayı dua niyetiyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.